Efendim nasıl olacak bu iş?
Ha şöyle olacak. Nurettin aldıracak yazlığı, siz de oturacaksınız onun yerine.
Yani Nurettin böyle bir şeyi neden kabul etsin ki?
Eder eder. Etmezse dersin ki babama söyleyeceğim konservatuvarı son sınıfta terk ettiğini dersin.
Yani kendi öz kardeşime şantaj yapmamı mı öneriyorsunuz?
Münir yola bak.
Yorulacaksan yapma yapma. Senin yerine ben yaparım şantajı kardeşine. Tamam tamam, sen stres yapma yeter ki. Ay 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 ay.
Sevgilim, silecekler.
Evet baba, yağmur yok. Silecekler niye çalışıyor?
O silecekler çalıştıkça ben rahatlıyorum oğlum. Rahatlıyorum.
Haydi, haydi, haydi izci. Haydi, haydi.
Merhaba. Ben Ataberk Şenyuva'nın anneannesiyim.
Hatırlıyorum. Sizi unutmak mümkün mü?
Aa, çok teşekkür ederim. <laughs> Sağ olun. Bizim çocuğu izci takımından çıkarmışsınız.
Evet çıkardım.
Aa, ama niye çıkarıyorsunuz? Buna ne hakkınız var? Yani şu çocukta yavru kurt olamaz mı? Sebep ne?
Yeminini ezberlememiş. İzcilik yeminini içmeyen hiç kimse yavru kurt olamaz.
Nasıl bir şey bu yemin acaba?
Çocuklar sıraya. Selamları göreyim. Hı, başla.
Tanrı'ya ve vatanıma karşı vazifelerimi yerine getireceğime,
İzcilik türesine uyacağıma,
başkanlığa her zaman yardımda bulunacağıma,
kendimi bedence sağlam, fikirce uyanık ve ahlakça dürüst tutmak için elimden geleni yapacağıma,
şerefim üzerine ant içerim.
Öğretmenim, bu yemini bizim çocuğumuz da ezberleyebilir. Ezberlerim öğretmenim, söz veriyorum öğretmenim de, hadi.
Ezberleyeceğime söz veriyorum öğretmenim.
Tamam o zaman size bir gün müddet. Yarın gelsin içsin yeminini. Alayım tekrar takıma. Hı?
Çok teşekkür ederiz.
Çocuklar yerlerinize.
Sonunda kırıldı mı?
Kırılmadı çıktı. Ama ben daha kötü bir durumdayım.
Niye?
Çünkü parmağım çıkık ve ben... Oh, oh, ah, ah, ah. Ben bu şıklatma isteğinden hiç vazgeçmedim.
Öyleyse bu isteğin kökenine inmemiz gerekiyor. Şimdi bu istek ilk olarak kavga sırasında başlamıştı değil mi?
Evet.
Kavganın konusu neydi?
Yazlık meselesi.
Şimdi öncelikle bu fikri bir kafadan atmak gerekiyor değil mi? Yani madem evliyiz illa bir yazlığımız olmalı. Olmayabilir. Yani zordur çünkü. Yani zamanla olur.
Evet.
İyi de bizim zaten halihazırda bir yazlığımız var.
Ah.
Sorun ne o zaman?
Yazlığa gidemiyoruz efendim.
Niye efendim?
<clears throat> Buyurun, anlatın lütfen.
Nasılsın Şehrazat? Afiyettesin inşallah.
Afiyet derken...
Keyifler nasıl?
İyi.
İyi. Afiyet olsun.
Ne yapıyorsun Tankut? Ne yapıyorsun? Saate bak, geç kaldın.
<laughs> Ne olmuş?
Ne demek ne olmuş ya? Ne? Münir Bey kaç kere seni sordu biliyor musun sabahtan beri? Akbili bittiyse doldurtalım dedi.
<laughs> Ne bitmesi ya? Bir servet yüklü bu akbilin içinde. Spor olsun diye yürüyorum ben. Bu Münir benim arkamdan mı konuşuyor? Dedikodumu mu yaptı sana?
Hayır canım, ne alakası var? Haklı olarak söylendi adam.
Konuşalım bakalım neymiş derdi arkadaş.
Dur, nereye gidiyorsun? İçeride danışanlar var Tankut.
Ne yapayım yani Şehrazat?
Anlatın lütfen. Çekinmenize gerek yok.
Bakın bu odada konuşulan her şey bu odada kalır lütfen.
Bende köpek balığı korkusu var.
Köpek balığı korkusu mu? <laughs> O ne biçim korku ya? <laughs> Rahatsıza bak.
Tankut.
Of. Tamam yok bir şey tamam. Münir'ciğim <laughs> sana gülmüyorum. Bir saniye konuşabilir miyiz lütfen? Lütfen bölmeyin diyeceğim. <laughs> Lütfen devam edin. Geçmiş olsun efendim. Dın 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 dın. <laughs> Münir'ciğim konuşabilir miyiz biraz?
Şimdi geliyorum Tankut. Ne oluyor sana Tankut?
Asıl sana ne oluyor Münir? Burada bir saat geç kaldım diye arkamdan mı konuşuyorsun benim?
Tankut, oğlum ne oldu sana? Bu ceket mi lan? Bu benim babamın ceketi mi?
Konuyu değiştirme şimdi ya. Bak Münir, ben burada sırf zevk olsun diye ve sırf eski arkadaşız diye hatırını kırmadım. Geldim muhasebeye bakıyorum burada. Ayıp. Ha ama eğer böyle yapacaksan külahları değişiriz, tamam?
Tamam Tankut, anladım ben şimdi. Anladım sana bir şeyler olmuş. Sen otur şimdi buraya. Ben bunu sana soracağım Tankut. Otur sen oraya. Geleceğim ben senin yanına. Otur.
Hayret bir şey ya. Dünkü doktor başımıza adam oldu. 30 yıllık hastayım lan ben burada.
Köpek balığı korkusu ha?
Evet.
Anlıyorum. Peki sizin bu yazdığınız okyanus kıyısında mı?
Hayır, Ayvalık, Cunda'da.
Anlıyorum. Ama yurdumuzun kıyılarındaki köpek balıkları pek öyle insana saldıran cinsten değil, değil mi?
Tabii tabii onların 3 metre olanları varmış. Ben yıllardır denize giremiyorum.
Kendisi denize girmediğiyle kalsa iyi. Beni de sokmuyor efendim.
Niye?
Nasıl niye? Ya kocamı yerlerse?
Anlıyorum.
Ama şimdi biraz rasyonel olmak lazım bu durumlarda, değil mi yani?
Aa, lütfen doktor bey, ben gayet rasyonelim. Onların ne hakkı var masum insanları yemeye? Ha? Ne hakkı var böyle masum sörfçülere saldırmaya? Onların ne hakkı var beni ürkütmeye ya? Değil mi hayatım? Ben gayet rasyonelim.
Gayet rasyoneldir efendim kendisi.
Kaç doğumlusunuz?
1979.
Evet. Mesele şimdi anlaşıldı.
Anlaşılan nedir? 1979 astroloji falan. İlginç yani, ben doğum tarihimi söyledim. Siz hemen anlaşıldı dediniz. Ne alaka?
Şimdi bu sizin jenerasyonda çok sık rastlanan bir korku.
Evet ama yani herkes de sizin kadar yoğun değil.
Hayır, neden bizim jenerasyonda?
Şöyle, Jaws filmini televizyonda seyrettiğinizde sanırım 7-8 yaşlarınızdaydınız.
Hemen düşüneyim. 8.
Ben de 9.
Ben 8.
İşte o zaman o 8 yaşınızda bastırdığınız korku şimdi geri dönüyor.
Psikoloji böyle bir şey. Bir zaman bastırdığınız korkular bir gün geri geliyor.
Aman Allah'ım.
Aa, hiç korkmayın. Çünkü eşimle ben aynı zamanda korku filmi uzmanıyız. Yani o yüzden emin ellerdesiniz.
Oh, içim rahatladı biraz. Sağ olun.